İtalyanca'da teşekkür ederim nasıl söylenir? Grazie. Teşekkür ederim demek. Molte grazie. Çok teşekkürler. Grazie mille. Binlerce kez teşekkürler. Çok teşekkürler. Ama tabii yine resmi bir şekilde teşekkür etmek içinse la ringrazio diyebiliriz. La ringrazio diyebiliriz. Ve yine başka bir şekilde ti ringrazio. Ti ringrazio. Bizdeki sağ ol diyoruz ya. Sağ ol. Bir de çok teşekkür ediyorum demek arasında fark aslında bu. Bir şey değil demek içinse prego. Prego. Di nulla. Di niente. Hiçbir şey bunlar. Bu hiçbir şey. Not at all diyor ya İngilizce'de. Hemen hemen aynısını verebilir. Non c'è di che. Resmi bu biraz. Non c'è di che. Per così poco. Per così poco karşılığı bence Türkçe'de ya sırtımda taş mı taşıdım Allah aşkına ne olabilir ya? Boş ver, o kadar önemli değil. Ama arkadaşlar arasında figurati. Lafı bile olmaz kanka ya. Lafı bile olmaz. Grazie, mille grazie, vi ringrazio. Herkese iyi günler.